Akrep gibidir. Ona dikkat et. Ben o akreplerin zehrini sağıp merhem yapıyorum. Ben senin bildiğin kızlardan değilim. Efsun. Rica ediyorum. Yalvar. Pardon? Yalvar hadi ağla hadi. Ne oldu öyle be? Üzerime atladın. Tutamadın mı? He? Tutamadın mı? Koyu adam tutamadın mı? Dik duramadın mı? He? Gafil avladın beni. Gücün her şey yetiyor Allah Allah. Teşekkürler. İyi akşamlar efendim. Sağ ol. değişik bir enerjim var biliyor musun? Sanki insanın ruhunu delip içinden geçenleri okuyorsun. Ne? Onu çok güzel. Al sana işaret. Neden kabul ettin annemin teklifini? Ya ben evde yemek yapmıyorum. Sürekli döner, kebap, kokoreç nereye kadar? Ev yemeye çekti canım. Hanımefendi asistanın mı? <laughs> evet. Çok memnun oldum tatlım. Ben de Emir'in anası. Ne? Serpil. Anam. Dün gece buraya gelmeden önce evde misafirim vardı, onu unuttum. Misafir? Ha, öyleli misafir. Acın, acımdır bacım. Seni yüreğimde taşıyacağım. Görürsün, kalk. Kalk, çok büyük bir şey yok. Beklenti yükseltme, kalk. Ay, rahat yok ya. Al ceketini de, yok, üşürsün yok. sen. Hanım evladısın sen, gel. Benim bir tişörtüm vardı kahve döktüğün, onu unuttuğumu zannetme sakın. Ay, ben onu toz bezi yaptım ya, evde yerleri siliyorum. Tabii, çok kullanışlı, harika. Bir tur veririm. En sevdiğim tişörtüm de o. Ben de çok seviyorum. En sevdiğim toz bezim. <laughs> Basic'ti Bez ama en sevdiğim tişörtüm. Başardık. Doğru. Başardık. Sayende. <laughs> Sayemizde. Ne? ne oluyor ya Ne yapıyorsun sen Yatıyorum Ne oluyor be Hı? Ne oluyor ne? ne oluyor ya Fırsatçı Fırsatçı ne yapıyorsun sen Fırsatçı mı Omzumu her bulduğun yerde yatıyorsun ben mi fırsatçıyım Bu arada rüyamda adımı seyretiyordum Rüya değildir o Kabustur. Üf. Hiçbir şeyin yok İç kanaman da yok taş gibisin Biliyorum teşekkür ederim O demedim Emir ben anlayacağım anladım. Hadi gidelim. Efsun, şu... Hayatım sen musun? Ne oluyor kardeşim? Hayatım hayatım. Ne diyorsun sen? E, sen öğrenebildin mi Efsun'un sevgilisini? Yani kim olduğunu bilmiyorum ama... ...Efsun'u çok yakından tanıyan biri olduğu kesin. Baksana çiçeğe. Karışık kebap gibi. Efsun'un bir sevgilisi daha mı varmış? O zaman dörde bölüneceğiz. Bir sevgili daha geldi, sekize bölüneceğiz. Millet bölünerek çoğalır, biz bölünerek dağılacağız mı yani? Bu mu? Sen... Sen çok iyisin. Çok zekisin. Çok yakışıklısın. Bak. Bunları yarın sabah hatırlatırım. <gülüyor> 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 Yazık oldu sana Emir. Sen elektriğimi mi kestin? Ha kestim. Borcun varmış ödememişsin ben de kestim. <laughs> Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.